Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, salmamızda artık kavgalar şiddetlenmeye başladı. Sebepleri ise şu an dişi ve erkek kuşlarımın hepsi aynı salmada arkadaşlar. Sultanlarımızı aşağı salmaya almak durumunda kaldım. Kafeslerimizi boşaltmak zorunda kaldık arkadaşlar. Ama ilerleyen zamanlarda dişleri ayrı kafese alacağım. Bu sultanları şu yukarıda görmüş olduğunuz tel kafeslerden boş alanlarına yerleştireceğim arkadaşlar. Şu an bir tane boş kafesim var. Oraya buradaki erkek papağanımızı yerleştireceğim. Onun haricinde bir tane fazladan tel kafesim var. Onu da şu sağ yukarıya koyacağım. Dişi papağanlarımın hepsini oraya koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu salmada ciddi anlamda artık kavgalar baş göstermeye başladı. Sebebi ise artık kendimize ayırdığımız yavrular kızgınlaşmaya başladı arkadaşlar. 4-4,5 aylık oldular. Bakın karşıda güzel mavi bir tane jumbo erkeğimiz var ki şu an en dayanılmaz olan erkeğimiz o. Herkese baskınlık kurmaya çalışıyor. Ayak atıyor. Özellikle yanındaki dişiye arkadaşlar. Onun haricinde bu sarı dişimiz var. Bunu yapıyor. Buradaki Japonesimiz de çiftleşmeye falan çalışıyor. Dişileri artık rahat bırakmıyorlar. Buradaki gri erkeğin falan da öyle. Bakın durduğu yerde kendi kendilerine kur falan yapıyorlar arkadaşlar. Hani baskınlık kuruyorlar, çiftleşmek istiyorlar. Bunlar gayet normal hareketler ama erkek salması ayrı olması lazım normal şartlarda. Dişi salması ayrı olması lazım. Yarın büyük ihtimalle papağanlarımızı biz tel kafese geçireceğiz. Kafes temizliği yaptıktan sonra. Ondan sonra dişlerimizi aşağı kafese alacağım arkadaşlar. Bu kafeste sadece erkek kuşlarımız kalacak ya da yuvadan düşen yeni yavrularımız buraya gelecek arkadaşlar. Erkekleri gene buraya atacağım. Dişleri başka kafese atacağım. Bu arada yuvadan düşen bir yavrumuz vardı bugün. Japoneslerimizin yavrularından. Onu geldik buradaki erkeklerin salma kafesine attık. Gerçi muhabbetlerin salma kafesine diyeyim. Aşağı sultan şu an full komple. O yavrumuz da burada arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Tam el alıştırmalık kıvamda. Perçemi falan da var. Şöyle göstereyim. Diğer muhabbetler de gelecek hemen. Neyse gelsinler. Bunu attık bugün. Onun haricinde yuvadan atlayan 3 tane daha kuşumuz var. Hatta 4 tane kuşumuz var ama onların henüz yem kırdığından emin olmadığım için onları salmaya atmadım arkadaşlar. Şu an emin olduğum bir bu elimdeki erkek yavru vardı. Ondan emindim. Onu da salmaya aldık. Bu arada Japoneslerimizi ileride eş yapmayı düşünüyorduk. Onlar da gördüğünüz gibi anlaşıyorlar arkadaşlar. Birbirleriyle ilgileniyorlar. Sarı kuş dişi, mor kuş erkek arkadaşlar. Bunları da önümüzdeki sezon eşe atacağız. Büyük ihtimalle de zaten yavru yumurta vereceklerdir. Bu arada dişimizin bileziği yok ayağında. Ya yavruyken mi çıktı diyeceğim ama büyük ihtimalle yavruyken çıkmıştır ya da şimdi de çıkmış da olabilir. Normalde Japoneslerin şovların falan bilezik çapı farklı oluyor arkadaşlar. Şovlarınki biraz daha iri oluyor. Bu arada elime biraz pisledi, şöyle sileyim hemen. Şovlarınki biraz daha iri oluyor arkadaşlar. Sebebi ise daha etli butlular. Bilezik çok sıkmasın diye, mesafe olsun diye şovların bileziği büyük oluyor. Ben bütün muhabbetlere şov bileziği takıyorum. Her ihtimale karşı küçük olmasın diye. Japoneslere de aynı şekilde onu takıyorum. Hatta ayağında bilezik olan Japoneslerden şöyle gösterelim size. Bakın karşıda mor var mesela.
Onun bilezik ölçüsü de şovla aynı ölçüde arkadaşlar. Bakın karşıda duruyor sağ ayağında. Ama bu akıllı nasıl becerdiyse bileziği çıkartmış. Bileziği de nereye attı hiç bilmiyorum. Salmalı durumlar böyle arkadaşlar. Kısacası şu mavi erkeğimiz yanındaki dişiyi geçmiş bu arada. Mavi cidden güzel bir erkek oldu arkadaşlar. Güzel bir anaç olacak. İnşallah yavruyu da güzel bir şekilde besler, büyütür. Onlardan çok ümitliyim. Özellikle 3 erkeğimden. Şu mavi de var. Yerde gri yem yiyen de var. Onlardan ümitliyim. Bunlara aşağı kafese ayıracağım. Ayırmam lazım. Çünkü daha durmuyorlar. Birbirlerini öldürmeye kadar da gidebilir. Dişiler çünkü çiftleşmek istemiyor arkadaşlar. Bakın mesela şu an mor Japones yandaki dişiyi oyluyor. Onun yanına gitti. Sorunlar çıkmaya başlıyor. O sorunların ortadan kaldırmak için de dişileri aşağı kafese almam lazım. Yavrularımız yuvadan düştüler. Şöyle gösterelim tekrardan. İki tane burada yuvadan atlayan yavrumuz mevcut. Bu akıllılar kursakları boş mu? Biraz kabarık duruyorlar. Yok. Gayet normaller. Gel. Yok, kursaklar da full dolu. Maşallah. Bu erkek yavrumuz. Bu iri oldu arkadaşlar birazcık diğerlerine göre. Burun mosmor. Arkadaki %100 dişi. Onu da göstereyim sizlere. Bunların annelerini yarın kafesten alacağız. Salma kafesi açacağız arkadaşlar. Dinlenme vakti geldi bunların annesinin. Erkeğimizi belki yukarıdaki şu sarı dişiyle eş olarak deneyebilirim. Onunla büyük ihtimalle anlaşacaklardır. Bu kafesten şu sultanı alacağız arkadaşlar. Hatta büyük ihtimalle şuradaki sultanı da alırım. Bu sultanları bu kafese geçireceğim. Buradaki özellikle bu takımın büyük kafesi almak istiyorum ve sunta yuvalıklı kafesi almak istiyorum. Dişi biraz daha erken alışacaktır yuvaya. Burada yuvaya girmeye başladı ama bu kafesi alırsam biraz daha süreci hızlandırmış oluruz. Buradaki yuvalık çünkü plastik ve dişimizin ilk kuluçkası olacağı için birazcık alışma süresi uzayabilir. Bu süreyi kısaltmak için de sunta yuvalık olan buradaki kafesimi almayı düşünüyorum. Yerleri de burası olacak. Onun da duyurusunu yapalım şimdiden. Yer değişikliği yaptığımız zaman takımımızı buraya alacağız yani kısacası. Yuvadan atlayan bir yavrumuz da burada var arkadaşlar. Onu nasıl gösterebiliriz? Şöyle gösterebiliriz herhalde. Şöyle geri gelelim. Bunlar henüz çok küçükler. Yem kıramazlar. Erkeğimiz yuvaya girsin, yavruyu alacağım. Yoksa kendini sağa sola çarpıyor. Heh. Gel. Yem kırıp kırmadığını nereden anlıyoruz arkadaşlar? Kabuk bırakırsa yem kırıyor demektir. Bu ne kadar hareketli bir şeymiş ya, gel. Maşallah. Senin bileziğin duruyor mu? Senin duruyormuş, iyi. Bırak. Daldarıyı da getiriyorum. Tamam, getir. Kafes temizliyor bu da bir yandan arkadaşlar. Sağ olsun. Bakın kafesten aldı. Yere attı. Güzel. Eğitimi de güzel. Bakın kanat altı tüylerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da göstermiş olalım. Kanat altı tüyleri daha tamamlanmamış. Tüyler yeni yeni patlamış. Yeni çıkanlar var. Orası tamamen kapandığı zaman, tüyler uzadığı zaman hayvan yem kırıyor anlamına geliyor arkadaşlar. Yani o tüyler tamamlandığı zaman hazır bir hale geliyor kuşumuz. Oradan anlayabilirsiniz. Onun haricinde bakın şu ensenin yanında da boşluklar mevcut. Net bir şekilde gözüküyor bakın. Kafayı sağa sola çevirince şu aralarda çıkmayan tüyler mevcut arkadaşlar.
Oralarda tamamlanınca ama daha çok kanat altı tüyüne bakmanızı tavsiye ederim. Oralar tamamlanınca yavru yem kırmaya hazır demektir. Kafesten alabilirsiniz, ayırabilirsiniz. Yuvada bir yavrumuz daha var. Bunu da onun yanına salacağım. Geç. Atla. Niye şoklandın? Geç bakalım. Yavruyu gösterirken şurada bir tüye odaklandım ama bunu ne kadar tüy dökmüşler. Hayvan ya tüye girdi ya da birbirlerini yoldular. Erkeğin tüyü bu yalnız. Dişinin değil. Erkeğimiz çünkü sarı tüye sahip olan, dişimiz mavi. O da yuva ağzından bakıyor. Bugün bunları çiftleşirken yakaladım arkadaşlar. Şöyle açalım yuvamızı. Yuva bayağı bir pisletmişler. Yuvayı temizlemeye çalışmışlar ama daha çok kirletmişler. Şu kapağın kenarlarına falan baksanıza. Yarın temizlikte bunların hepsi temizlenecek arkadaşlar. Yuvaya yeni bir temiz holluk koyacağız. Oraları iyice süpüreceğiz. Erkeğimiz tüye de girmemiş. Ya birbirlerini yoldular ya da stresten diyeceğim ve stres olacak bir şey de olmadı. Sadece yavrusunu aldık. Belki o yüzden strese girmiştir. Onların yavruyu da üstteki kafese kaydırdık. Bunlar tekrardan çiftleşmek istiyor ama bunun dişisini çiftleştirmeyeceğim arkadaşlar. Sebebini söylüyorum. Dişimiz üst üste kaçıncı kuluçkası bu? Üçüncü olması lazım veya ikinci olması lazım. Ve sezon da zaten bitmek üzere, son bir ay var. Ben bir ay erkenden bu takımımı eşten ayırmayı düşünüyorum. Erkeği büyük ihtimalle çalıştırmaya devam ederiz. Başka dişilerle eş olarak deneyebilirim. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ama dişimizi dinlendireceğim arkadaşlar. Erkeğimiz şu an tekrardan çiftleşmeye hazır durumda. Şu anda kendini iyice kabarttı zaten. Şöyle göstereyim. Erkek hazır. Biraz önce videoya başlamadan önce zaten birbirlerine ayak atıyorlardı. Dişi de ayak atıyor. Hani çiftleşmek istediğinin göstergesi. Jumbomuzun yavrusunu yukarıya kaydırmıştık. Onun da rahatsızlığı vardı. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın gözlerini açamıyor. Diğerleri toparlandı. Bakın ten renkleri düzeldi. Şovların ten rengi düzeldi. Jumbo'nunki düzelmedi. Şimdi onun üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Onu da iyileştirebilirsem çok çok güzel olacak. İlk Jumbo'nun şovların yavrularını iyileştirdik diyebiliriz. Ama Jumbo'nunkine henüz bir şey yapamadık. Onu da düzeltmeye çalışıyoruz. Bakalım inşallah şu Japoneslerin yavrularında bir sağlık sorunu ortaya çıkmaz. Onlardan da güzel şeyler bekliyoruz. Şöyle geçelim. Bu takımın ciddi anlamda çok çok kurlaşmaya başladı. Erkek iyice açıldı. Stresi falan atlattı. Bakın birbirlerini falan da kurlaşıyorlar. Bugün birbirlerini çok beslediler. Ben onları gösterirken siz solda bakın erkekleri görüyorsunuz. Kızgınlıktan birbirlerine kur yapıyorlar. Onları da oradan izleyebilirsiniz. Bu erkeğimin dişisini alınca yanına hangi dişiyi atabiliriz? Hemen şöyle bir kısa düşünelim. Bakın deneyebileceğim. Gri'yi de deneyebilirim. Gri ile de anlaşıyorlar diye hatırlıyorum ben. Çiftleşirlerse de cidden güzel yavru da verirler arkadaşlar. Ya gri'yi atarız. Bunları çok ayırmayı düşünmüyorum ama gri'yi atabiliriz. Sarıyı atabiliriz. Sarı da şu an yemlikte büyük ihtimalle. Yanlış görmediysem. Yok, sarımız yuvada, erkeğimiz yemlikte. Oradaki sarıyı Deneyebiliriz. Burada yukarıda dişim var. O da bu ara bayağı bir dinlendi. Hala stresli olabilir ama deneme amaçlı eş olarak atabilirim. Onlar eş olursa bu erkeğimle birlikte karşıda görmüş olduğunuz su yeşili sarı yüz şov dişim eş olursa şimdiye kadar aldığım en güzel yavruları veren takım olacak diyebilirim. Onların olmasını çok çok istiyorum o yüzden. Olmazsa ilk başta onunla deneriz bu kuşumuzu ama bu kafeste denemeyeceğim arkadaşlar. Onları da buradaki kafesime alacağım. Çünkü dişimiz daha önceden sunta yuvalıkta, yani plastik yuvalık değil, şu şekilde sunta olan yuvalıkta yavru vermiş bir dişi. Plastik kafeste vermedi, yani plastik yuvalıkta vermedi. Onu orada deneyebiliriz. Bu erkeğimizi o zaman alıp buraya atacağız. Bu takımımızı da alıp bir alttaki kafese yerleştiririz. Böyle bir eşleme yapabiliriz. Buraları boş bırakırız olmazsa sultanları da buraya yerleştirebiliriz. Bilmiyorum şu an hani kafes temizliğini yarın yapacağım. Ne yapacağız, ne edeceğiz çok emin değilim. Bakın bunlar çiftleşecekler mesela, şimdi izleyin. Ama ben çiftleştirmeyeceğim. Çok belli yani, hal hareketlerinden çiftleşip çiftleşmeyecekleri çok çok belli arkadaşlar. Kendilerini belli ediyorlar. Özellikle bakın dişilerde bu ense tüylerini falan kaldırdıkları zaman çiftleşmek istediklerinin göstergesi. Zaten bunlar çiftleşmeye tekrardan başladılar. Yavrular da o yüzden zaten dışarıya attılar arkadaşlar. Yumurta gelmemiştir inşallah. Şöyle bir yuvaya bakalım. Yok, yumurta gelmemiş. Bunları yumurtlatmayacağım. Yarın kafes temizliği yaptığım zaman dişimizi de alıp salma kafese atacağım arkadaşlar. Bunun da dinlenme zamanı geldi. Bunları dinlendireceğiz. Yavrular da burada. Bunlar da yem kırana kadar babaları bakacak. Babaları da orada gördüğünüz mavi jumbo spangle bir erkeğim var. O bakacak. Yem kırana kadar onda, yem kırdıktan sonra kuşlar salmada. Bu şekilde yapacağız. Hatta o erkeğimizi de yukarıdaki sarı dişiyle deneyebiliriz. Yani bu erkeğimizi salmaya atarız. Değişik değişik şeyler deneyeceğim arkadaşlar. Kafes temizliği yaptıktan sonra bayağı bir uğraşacağım kuşlarla. Kuşları bayağı bir rahatsız edeceğim yani, öyle söyleyeyim sizlere. Ama bunları büyük ihtimalle kafesini değiştirirsem, sunta kafese, yuvalıklı olan kafes alırsam yüksek ihtimal yumurtlayacaklardır, öyle düşünüyorum. Sultanların yavrusunu hala göremedim. Yumurtadan kalkmıyorlar. Yavrudan kalkmıyorlar daha doğrusu. Biraz önce besleme sesi geliyordu. Belki fark etmişsinizdir videoda. Yavrunun sesi geliyordu ama bana göstermiyorlar. Anne baba sürekli yavrunun üzerinde yatıyor. Bana göstermiyorlar. Sesi de geldiği için ben de çok bakmak istemiyorum. Yarın veya bu gece sabaha doğru ikinci yavru çıkacak. Bakın mavi erkeğimiz gene kurlaşmaya başladı yanındakiyle arkadaşlar. Jumbo olarak çok çok iri oldu. Kalıp olarak bayağı bir iri oldu. O da salmanın etkisi diye düşünüyorum arkadaşlar. Yandaki dişi de aslında o maviden etkilendi diyebilirim. Çünkü onun kurunu falan kabul ediyordu. Beslemesini de kabul etti. Ben dün görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Birbirlerini besliyorlardı. Erkek ciddi anlamda kalıplandı.
Bunu ne zaman eşe atacağız arkadaşlar? Haziran, Ağustos, Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı. O arada artık takımları yavaş yavaş eşe atmaya başlayacağım. O zamana kadar eş görmeyecekler. Yavrular iyice gelişecekler. Evet. Şöyle bakıyorum göstermediğim kuş, bahsetmediğim kuş var mı diye ama büyük ihtimalle yok. Yarın kafes temizliğinden sonra yapacağım değişikliklerle ilgili de zaten bir video çeker sizlere gösteririm. Epey bir değişiklik yapacağım. Bunların yavrularını atana kadar bunları eşten ayırmayacağım ama onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü yavruya dişi tek bakamaz. Erkeğin de olması lazım. Yavrular zaten birazcık sıkıntılı. İkisi birlikte daha iyi bakacaklarını düşündüğüm için bunları ayırmayacağım. Yavrular düşene kadar, ama yavrular düştükten sonra ayrılabilirler. Ha şöyle de bir şey yapabiliriz. 3 yavru altta var. 3 yavru yukarıda var. Burayı komple aşağı kaydırırım. 6 yavruya bir takım rahat bir şekilde bakar. Hani öyle bir şey de yapabiliriz. Ama dediğim gibi yarın güzelce bir düşünüp karar vermem lazım. Ona göre de yavruları kaydırırım. Erkek bayağı bir kendini şişirdi. Şöyle yakınlaşıp göstermek istiyorum sizlere. O erkeğe başka bir dişi denesek de olurmuş aslında ama çok uylamaya başladı. Onu olmasa kendi dişisini de atabilirim. Hani şöyle bir durum da var. Kendi dişisiyle de güzel yavru veriyorlar çünkü. Aynı kendisinin kopyasını veriyor arkadaşlar. Onun kendisi de zaten oradaki. Ama ben o dişiyi dediğim gibi bu erkekle çok çok istiyorum. Hani aşırı derecede istiyorum. Bu erkek de zaten çiftleşmek istiyor. Bakın kurlara bakın. Görüyorsunuz. Ben olmazsa bunların yavruyu kaydırayım arkadaşlar. Yarın da bunu oradaki su yeşili dişimizle eşe atayım ve videosunu çekip sizlere izlettirelim. Ne yapalım, böyle yapalım artık hani. Çünkü dişimizi dinlendirmem lazım. Erkeğin çiftleşirse sıkıntı olmaz. Erkekte bir kayıp yok çünkü. O dişi zaten uzun zamandır yavru yumurta vermedi. Yaptığı yumurtayı da kırdı zaten. Bunları deneyelim biz. Bakıyorum, düşünüyorum başka hangisini eşe atabilirim acaba diye ama atabileceğim başka şu an yok. Bunu atacağız. Buna sarıyı atarım büyük ihtimalle yukarıdaki. Şu an onları öyle düşünüyorum. Bunların da kafesini değiştireceğim. Tamam. Şimdilik böyle arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Yenilikleri yarınki videoda görebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.